Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere son zamanlarda TikTok ve YouTube Shorts edit videolarında karşılaştığım, şu anda da gördüğünüz üç D text animasyonu nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. Şimdiden kolay gelsin. Evet, After Effects açtım. Bir kompozisyon oluşturdum. Daha sonra buradan text layer'ımı seçiyoruz. Şöyle bir tane text ekleyeceğim. Darkness olsun. Text font, fontumuz Komika Axis diye bir saçma sapan bir font. Onun da linkini size veririm. Oradan kurabilirsiniz. Şimdi ben ortalayacağım en önce. Daha sonra bir solid oluşturacağız. Solid oluşturduk. Element diye. Şimdi buraya tahmin ettiğiniz üzere element ekleyeceğim. Element plugin ekleyeceğim. Onun da kurulumunu kanalda bulabilirsiniz. Şimdi evet de bunlar tamam. Şimdi geldik abi elemente. Custom Layers'tan Custom Text and Mask Path Layer one'a buradan Dark seçiyorum. Yani text layer'ımı seçiyorum. Daha sonra geldim buradan Setup dedim. Setup dedik. Daha sonra buradan ben Extrude dedim. Şuradaki T şeklinde olan yere tıklıyorsunuz. Gördüğünüz üzere metnimiz geldi. Buradaki Bevel Copies, bunu biz şu modelimiz seçiliyken Bevel Copies'ı iki yapıyoruz. Daha sonra bunu genişletiyorum. Bevel iki. Bunun yukarıdaki Extrude kısmını şöyle birazcık arttıracağım. Tamamdır. Geldim. Şimdi tekrar modelimize geri döndük. Buradan Bevel Scale'i azaltıyorum. Şöyle nasıl olmasını istiyorsanız siz daha kalın da yapabilirsiniz. Düşüyor. Tamamdır ya. Şöyle iyi. Şimdi geldik texture kısmına. Şimdi geldim buradan Materials. Tabi sizde bunlar olmayacak. Pro Shaders ve Pro Shaders iki büyük ihtimalle kurulumunu yapmadıysanız daha önce. Ee, bunun üzerinden göstereceğim tabi. Ne kadar doğru bilmiyorum. Ama belki size kurulumunda gösteririm bu videoda. Göreceğiz. Şimdi Pro Shaders ikiyi açtım. Buradan Metal'e geldim. Metal. Şöyle birinciyi seçtim. Bevel biri seçip şuna çift tıklıyorum. Clean Metal Plane. Evet, şöyle bir değişiklik gördüğünüz gibi. Bevel ikiyi de seçtim. Onun, onu da bunu seçtim. Metal falan filan.
Çift tıklayarak seçtim. Daha sonra bunun rengini değiştirebiliyorsunuz. Şöyle seçiliyken ikinci bevel ikiye. Ee, color'ı değiştirebiliyorsunuz. Şöyle ben birazcık daha, neyse, tamam. Böyle güzel. Okey dedim. Geldik şimdi animasyon kısmına. Şunu kapatabiliriz. Animasyon kısmına geldik. Grup biri açıyorum. Particle Look'u açtım. Buradan Particle Size'a bir keyframe ekledim. Daha sonra sıfırıncı saniyede Multi Object, bunu aktifleştirdim. Geldim şimdi Displace ve Rotation Random'a keyframe daha ekliyorum. Şimdi üçüncü saniyeye geldik. Bunları Displace birazcık da şu şekilde açılmasını istiyorum. Şöyle Particle size'ı biraz daha büyümesini istiyorum. Şu on dört olsun. Tamamdır. Bir de şöyle bir rotasyon olsun şu, şu şekilde. Tamamdır. Evet, asıl önemli olan yere geldik. Animation Engine. Bunu açtım. Buradaki Enable kısmını aktifleştirdim. Daha sonra Directional Animation Type. Bunu radial yaptık. Tabi diğerlerini deneyebilirsiniz. Radial yaptım. Evet, şimdi geldik sıfırıncı saniyede Animation'a bir keyframe ekledim ama yüz yaptım. Daha sonra tekrar şöyle U'ya basıp keyframe'lerimi görüyorum. Üçüncü saniyeye geldim. Bunu sıfır yaptım. Şimdi buradaki smoothness ne kadar e, akışkan, animasyon ne kadar ne kadar akıcı olacağını gösteriyor. Ve yüz yapabilirsiniz. Tabii ben şu an elde kullanacağım. Buradan size bahsedemeyeceğim başka ne var diye bakıyorum. Evet, şuradaki radial options. Bu dışa doğru mu yoksa içe doğru mu? Şu an tabii animasyonu göstermedik, pardon. Tabii önce bir grafiğimizi düzenleyelim. Tüm keyframe'leri seçtim. Buradan keyframe asistan'dan easy in, easy ease yaptım. F dokuzla kısa yolda. Daha sonra graph editörü açtım. Buradakileri seçtim. Şöyle çekebildiğim kadar çekiyorum sola doğru. Daha sonra burayı kapattım. Şimdi şöyle bir animasyon olacak. Evet. Şimdi şu iki şu radial options'ı açıklayacağım. Ha, bu dışa doğru, bu da içe doğru. İçe doğru yaparsak nasıl olur onu da görelim.
Evet. Bu şekilde oluyor. Şu aşağıdaki merkez, şu position X'yi de biz değiştirebiliyoruz. Eğer sağa sola getirirsem animasyonumuz ona göre şekillenecek. Evet, gördüğünüz üzere şu şekilde geldi. Böyle bitti. Tam tersini yaparsak kez bu şekilde gelip bu şekilde gelip şuraya doğru hareketi bitirecek. Evet. Tamamdır. Tabii şunu siz isterseniz eee, Animation Engine'i kapattım. Particle Loop'ta yine Multi Object şuraya geldim. Buraya da ben bir, pardon buraya değil de şu sıfırıncı saniyeye eksi doksan diyebilirsiniz şöyle. Eksi doksan. Daha sonra şöyle şuraya gelip buraya sıfır diyorum. Allah Allah. Keyframe ekleme iki pardon. Buradaki X rotation'a ben keyframe ekledim. Eksi doksan diye sıfırıncı saniye. Daha sonra daha erken bitmesini istiyorum bu hareketimin. Bunu da sıfır yaptım. U'ya bastım. Keyframe'lerim gördüm. Şöyle. Şunu da seçtim. F dokuza basıp Easy Ease yaptım. Daha sonra seçtim şöyle. Onu da hızlı başlayıp yavaş bitmesini istiyorum. Evet. Şöyle bir şey olacak. Gayet güzel oldu. Şimdi buna birazcık Deep Glow. Tamamdır. Son olarak şöyle gözükecek. Videonun sonuna geldiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.